Çok kıymetli Sivaslı hemşerilerim, herkesi saygıyla selamlıyorum. DEVA Partisi Sivas İl Başkanlığı olarak son dönemde ülkemizde siyasi gelişmelerden dolayı açıklama yapmamız zorunluluk haline gelmiştir. Türkiye siyaseti bugün ilke değil korku, duruş değil çıkar üzerinden şekillenmektedir. Parti değiştirmelerinin arkasında artık fikir ayrılığı değil, sicil kaygısı, hesap korkusu ve kişisel kurtuluş arayışı vardır. Açık ve net konuşuyoruz. Sadece iktidara geçenler değil, muhalefetteyken güç gördüğü başka bir muhalefet adresine sığınanlar da yanlıştır. İlkesizlik yönüne göre meşru hale gelmez. Bu anlayış yıllarca emek veren partililerin alın terini hiçe saymak, teşkilatların fedakarlığını yok saymak, seçmenin iradesini kişisel sigorta arayışına dönüştürmektir. Bu noktada açık bir gerçeği hatırlatmak zorundayız. Mesut Özarslan İyi Parti'den C H P'ye geçerken alkışlayanlar bugün yaşananların da zeminini hazırlamıştır. İlkesiz geçişler alkışlandıkça bu çürüme büyümüştür.